Arkadaşlar selam. Uzun zamandır YouTube'a video atmıyorduk. Şöyle bir kısa video çekeyim dedim. Pancar yeri hazırlıyoruz. Şu an işte derinlik sonda pullu. En derinde su bir 40 santim falan toprak tutuyoruz. Şu en üstteki sertlik ayarını biraz yumuşak yaptım. Burası hem kumsal yumuşak, bir de birazdan göreceksiniz. Yukarısı taslık, yeni aldığımız arazi, hiç sürülmedi orada. O da bayağı tas çıkıyor. O da pulluğu kırabilir, en azından sekiyor. Yumuşak aldığım için sert alsam sektiremeyecek, bu sefer pulluğu kıracak. Hani şimdi de ara sıra kırma oluyor da pimden kesiyor. Yedek pim getirdik yanımızda. O şekilde pim atıyoruz kestikçe. Şu anda bu sürdüğüm yerde taş var, o yüzden mesela iki niyesiyle gidiyorum. Normalde burası tutmuyor toprak. Yani salladığın kadar gider. Traktör tutmuyor ama tas olduğu için hızlı gidemiyoruz. Yavaş gidiyoruz. Pulluk motor zarar görmesin diye. Zaten birazdan 2D'ye alacağım. Sonra şöyle 88 dakika, işte 90 dakika yer istemiştim arkadaşlar. Çalışma süresini, yani sürüm yaptığı sürece 150 litre yakıt yakmış. Toplamda yani işte dönerken falan. O zaman da 161 litre. Yani arazi ne kadar uzun olursa o kadar az yakıyor. Çünkü o dönüşlerde işte 10 litre fazladan yakıt yakmışım ben 90 dakikada. Yani kısa olduğu sürece daha fazla yakıyor. Köydeki araziler buradaki araziye göre daha kısa. Orada mesela bu 20 litre 30 litreyi buluyordu aradaki dönmede sürekli bir yakıt yakıyor tüketimi. Şu an daha az. Yani 2 litreyi bulmuyor arkadaşlar yakıt tüketimi. Ki şu an daha fazla arazi sürmüş olabilirim. Pullun genişliğini 1.40 girdim. Normalde 1.44 götürüyor. Yalnız 1.44 ile ölçtüğüm zaman biraz fazla ölçtü Dakar'ı. Burada da 1.40 girdim. Tamam, son 2D'de. Aşağı görüyor musun? Şu açayım pulluğun sekmesini bir göstereyim.
Yani acayip bir tas var. Bu pulluk da buraya uygun değil. Normalde yaylı pulluk olması lazım da yaylı pulluğumuz yok. İleride belki. Şu an pimkesen kullanıyoruz. Yani pulluğa da üzüldüm bayağı bir pulluk. Dünden beri çekiyor. Yine klasik F1'i kullanıyorum arkadaşlar.